Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz yepyeni G T Sport videosuna hoş geldiniz ve bugün de başlıktan anlayacağınız üzere Tesla Model S'e göz atıyor olacağım. Demeden önce tabii ki de biraz para kazanayım diye pistte gezdirirken bir pisti tamamladım. Ee, Tokyo sanırsam Tokyo pistiydi aynen. Oradan da S L R McLaren çıktı. İyi. Harikasın. Eyvallah. Tokyo Expressway abi. Uzun versiyonu. Maşallah. Altınlar akıyor. yüzde otuzunu tamamlamış vaziyetteyim. Bir de günlük antrenman tamamladım diye yine bir araba hediyesi geliyor. O kadar çok araba olunca oyunda doğal olarak araba hediyeler bolca geliyor. Forza Horizon bunu size çekilişlerle verirken burada da günlük antrenman tamamladım diye veriyor. Bu araba bende vardı ama bir tane daha mı oldu şimdi? Gerçi Lancer'ın yoktu sanırsam. Bu olmayabilir. Tam emin değilim. Neyse hemencik gidelim mağazamıza. Bir Model S almam lazım. doksan iki bindi fiyatı. Benim elimde de yetmiş seksen bin kadar vardı. O yüzden pist yapmak zorunda kaldım hızlıca. Güzel de oldu. Bir tane Tesla, bu neymiş? Ha, Pontiac. Pontiac'ın o artı gibi bir şey mi vardı ortasında? Ben hiç hatırlamıyorum. Şu an Tesla konusunda sadece Model S var. Signature Perform, Performance diyor bir de. Performance diyor. G R X moduna sokmuşlar bir de. E, dört yüz yirmi sekiz beygir ama elektrik yani. A, bende var mıymış bu? Var diyor. Vay, güç olarak ne yapabiliriz acaba? bin beygir bir şey yapabiliyor muyuz bunu şimdi? Arttırmak istiyorum lan. Hadi elektriksin. Bakalım nereye kadar çıkacaksın. Çok merak ettim. Yani maksimum beş yüz kırk sekiz beygire kadar çıkıyormuş. Bir de ağırlık dengesini düşürsem mi bilemedim. Sonra pamuk gibi olur. Zaten hafif bir şey yok. Şunu sıfıra çekelim. Serti de şöyle yapalım. Biraz performans artışını anlık olarak yansıtıyor gördüğünüz gibi. Bu çok güzel bir saat. İstersen drift'e özel de ayarlayabiliyorsun. Sürüş ekipmanları değil. Ya şunun tasarım falan filan değiştirebiliyorduk eskiden ya. Jant takabiliyorduk. Her araba müsait değil mi acaba? Öyle bir şey midir? Sürüş ekipmanları, tulum, profil pozu, yak. O kadar jantım var yani. Bir jant değişikliği uygulayayım dedim de neyse, sıkıntı yok. O zaman hemencik bir senaryo mu yapsam, pist deneyimi değil de dur şuradan bir pist seçeceğim. Tekli yarış diyelim. Şöyle bir gazlamak istiyorum. Uzunca bir pist olması adına Nürburgring seçeceğim. G T Sport'ta ne kadar iyi biliyorum gerçi. Nordschleife. Şu, şu da çok uzun, yirmi beş kilometre. Şunu mu seçsek? Neyse hadi bunu seçelim.
Öğleden sonra daha aydın gibi durdu. Garajdan seçelim. Aynen. Profesyonel olsun. Bakalım, rengini değiştirmek istiyordum ama yani buna izin vermeyişi anlamadım ben. Niye böyle? Evet, şimdi yeşil cehenneme bağladık gibi. İçeride de mil gösteriyor diyorum. seksen altmış ne abi? O kadar bir yavaş gidiyoruz. Ses de olmadığı için hissedemiyorsun çok. Ne yapacaksın? Sağa mı döneceksin? Bana da yol vermedin. Al. Memnun musun? Mutlu musun şimdi? Dön artık sen de yani, bir dön. Zincirleme kaza. Ay senin renk ne kadar güzel, yeşil öyle. on yedinciymişim bu arada. Hiçbir şey hissedemiyorum arabaya dair. Bir boşluğa düşmüşsün gibi oluyor yani. Ne oluyor falan oluyorsun ilk olarak. yüz yetmiş sonrası biraz hissediyorum ses. Uçak mübarek. Abim! Niye çarptın ki sen bana ya? <laughs> Elektrikli arabada da yanlamadım demem artık. Abi gaza çok az dokunuyorsun. Bir anda böyle spin atası geliyor arabanın. Torkundan ötürü bunun gazı çok kontrollü olması lazım. Dört çeker değil miydi bu? Niye böyle arkadan itiş gibi tepki veriyor ya? Yani Tesla hayalim vardı ama sanki vazgeçiyorum inceden hayalimden. Bu ne abi? Arkayı da ezmişler.
Sen de artık bir bırak beni gideyim. Eski, eski sevgili gibi yapışma abi. Hem sadece müzik ve benim sesim. Oh. on üç oldum. Daha zamanım var. Önümde bir altı araba falan görüyorum galiba. Hepsini geçersem o sürüyü de geçtim mi ilk beşlere doğru yol alırım gibi. Sen nereden geçeyim? Dışarıdan alamam bu virajı. Hiç alabilirim. Hadi be. Tut tut. Önümü göremiyorum senin yüzünden. Düzlükte ne yapacak acaba? Hepsi burada lan bunlar. Hepsi dizilmiş ip gibi. Ne oluyor?
Tesla kapışması. Hani önüme niye girdin? Ben de girecektim o içeri kısma. Allah Allah. Fren gaz, fren gaz. Dur. Dışarıdan mı alalım böyle? Oy, o tehlikeli virajmış burası. Hep gerçek hayat kazalarını izliyoruz o virajın. Bana müsaade, şuradan ince alayım ben. Bayağı üçü de önümde. Zorluk seviyesinin bir iki tık daha artması gereken bir oyun bu G T Sport. Yani en zorda bile bu kadar hata olmasına rağmen bu. Yine yetişip geliyorsun. Böyle bir mantık yok yani. on beş tane araba ardı ardına dizilecek gidecek. En azından ayrı ayrı grupları üçlü, dörtlü, ikili grup şeklinde önden önden kopması gerekiyordu yani. Hiçbiri kopmamış. Hadi o düzlüğe doğru geldik artık. Müsaade et de birinciyle kapışacak düzlükte. Hadi al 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 al. Al koridorunu. Yakaladım. Güzel. iki yüzün. Uf, ne hızlanıyor, ne hızlanıyor. Ama top speed iki yüz on. Öndeki de mi iki yüz on'la gidiyor be? Sanırsam koridorunu alamadım. O da aynı hızla gidiyor şu an. Ay, kötü girdim oraya. Geç geç. Senin hakkın o yol.
Burada bitmiyor gördüğünüz gibi. Yoksa burada mı bitiyor? Burada bitiyor da olabilir. Lan üzüldüm ya. Üzüldüm. Burada bitiyor olsaydı ben orada egoistlik yapardım da neyse, dostluk kazansın. Pislik kazanmasın. <laughs> Orada ben kazansam pislik kazanmış olurdu ama gayet keyifliydi. Yani Nürburgring'de böyle elektrikle de sadece gaz fren gaz fren bir garip hissettiriyor yani. Bünyeyi bir ters tepiyor. Yalan yok. Motor sesini duyamadıktan sonra böyle sadece arabadan, şaseden çıkan sesler, o da çok az. İçinde de materyal, demir malzeme az olduğu için o ses de az çıkıyor. Gövde sesler, gövde parça sesler falan. Çarpıştığın zaman ses geliyor ve körplere bastığında falan ve birazcık da lastik sesi geliyor ufaktan böyle gıcırdattığında ya da arkanda önünde biri gıcırdattığı zaman. Başka bir şey duyamıyorsun. Bir garip ama değişik bir deneyim. Yani elinizde bir G T Sport varsa deneyin derim açıkçası. Sizin ne hissedeceğinizi çok merak ediyorum. Beğenmekle beğenmemek arasında bir şey, bir yerlerde kaldım şu an. Açık söylemek gerekirse. Garip. Ya keşke şu oyun normal V R'ları desteklese, yani kendi V R'ını değil de kendi V R, çünkü hmm, işte mide bulandırıcı kendi V R'ı. Evet, G T Sport'tan bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse tabii ki de ne yapacağınızı biliyorsunuz. Destek amaçlı videoyu beğenebilir, arkadaşlarınıza ulaştırmak için de paylaşabilirsiniz. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Ne diyorsunuz? Olmuş mu Tesla? Yani pistlere özel, onlara özel bir E, E grubu yaratılmalı mı yarış gibi? Zaten biliyorsunuz F bir konusunda bir e-spor var. E-spor ligi, e-spor diyorum. E, E F bir ligi var. Yani elektrikli araçların yarıştığı. Tesla'nın da böyle kendi kategorisini oluşturup yarışta bir platform olur mu? Belki de vardır, haberim yoktur. Yoksa olur mu? Açıkçası düşüncelerinizi yazarsınız. Artık ben burayı bitiriyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.